Herkese yeniden merhaba çocuklar. Bugün günlerden pazartesi, haftanın ilk günündeyiz. Ve bugün sizlerle ilk etkinliğimizde aşamalı resim çalışması yapacağız. Aşamalı resim çalışmasında panomda gördüğünüz 3 tane daire var. Acaba bu dairelerden ne elde edebiliriz? Bir düşünelim. Acaba buradaki daireden çizerek ne yapabilirim, ne oluşturabilirim? İlk dairemle başlıyorum. Aklıma bir fikir geldi. İlk dairemle bir kaplumbağa çizmek istiyorum. Kaplumbağamı çizmeye başlarken öncelikle üst kısmını, yani tam gövde kısmını çizeceğim. Gövde kısmı için bana gerekli olan tam dairemin ortasına bir altıgen çizmek. Ve bu altıgenimin tam köşelerinden yukarıya, yanlara doğru çizgiler çekeceğim. Evet, kaplumbağamın gövde kısmı oluştu. Şimdi hemen baş kısmını yapıyorum. Sonra bir tane kuyruk yapalım. Ve ayakları. Evet, kaplumbağam oluştu. Şimdi ikinci daireme geçiyorum. Acaba ikinci dairemle ne oluşturabilirim? Bir düşünelim. Bakalım, bunu da ben çiziyorum şimdi. Siz tahmin edebilecek misiniz? Öncelikle evet, göz kısmı oluştu. Bunlar da hayvanımın kıskaçları olsun. Sonrasında buralarda ayakları olsun. Evet, bir yengece benzedi değil mi? Buraya da yengeç çizdik. Şimdi başlıyorum üçüncü daireme. Buraya da uğur böceği çizelim, olur mu? Dairemin tam birazcık üst kısmından yana doğru çizgimi çektim. Sonra hemen bu çizgimin tam ortasından aşağıya bir çizgi daha çektim. Sonra göz kısımlarını yapıyorum. Evet. Sonrasında antenleri ve böyle ince ince de ayak kısımları oluştu ve beneklerini koymayı Unutmuyorum. Evet, bir uğur böceği oluştu değil mi? Şimdi bunları sizlerle birlikte boyamaya başlayalım. Boyalarım burada pastel boya ve pastel boyalarla birlikte boyamamı başlıyorum. Şimdi kaplumbağamın sırtını hemen yeşil rengimi aldım. Boyamaya başlıyorum. Siz koyu yeşil de yapabilirsiniz. Ben açık yeşil kullanmak istedim. Evet, kaplumbağamın sırt kısmı bitiyor. Evet. Evet, sırt kısmını boyadım. Şimdi hemen kafasını ve bacaklarını boyayalım. Kahverengi boyamı aldım. Hemen baş kısmını boyadım. Bacaklarını da boyadık. Evet, tam 4 tane varmış değil mi? Hemen şurayı da, kuyruğunu da siyah rengi boyayalım. Evet, şimdi yengecime geçti sıra. Yengecimin de tam gövde kısmını turuncu rengi boyayacağım. Şöyle tutalım kağıdımızı. Evet. Yengecimin tam orta kısmını turuncu renge boyuyorum. Biraz hızlanalım. Aşağıya kadar. Evet. Hemen yanları boyadım. Bu tarafları da boyayalım. Evet, gövde kısmının bitmesine çok az kaldı.
Evet, yengecimin gövde kısmının boyaması bitti. Şimdi hemen yine kıskaç kısımlarını boyuyorum. Sonrasında bacak kısımlarını boyuyorum. Evet. Yengecimin boyaması da tamamlandı. Hadi şimdi Uğur böceğine geçelim. Uğur böceğimi kırmızı renge boyayacağım. Ama yalnızca şu iki benek kısımlarını kırmızı renge boyayacağım. Hemen onu da kırmızı rengimi aldım. Hatta böyle iki kısmı da boyayabilirim çünkü aynı renk olacaklar. Evet, devam ediyoruz. Uğur böceğimin kanat kısımlarındaki benekli yerleri de boyamayı bitirmek üzereyim. Evet, hemen baş kısmını da siyah rengimi alıyorum. Gözleri siyah olduğu için birazcık oraları belli edecek şekilde boyayacağım. Yani göz kısımlarını çok bastırarak boyamayacağım. Belli olması için. Diğer alt kısımları boyuyorum. Evet, benim 3 tane dairemden elde ettiğim hayvan resimleri bu şekilde. Siz de dairelerden başka hangi hayvanları acaba çizebiliriz, onları oluşturabiliriz, hangi renklere boyayabiliriz bir düşünün bakalım, olur mu? Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.